Merhabalar E Y T'liler, nasılsınız? Ben hep söylüyorum ya, ne dediysek o. Ne dediysek o. E Y T'li kardeşlerimiz geldi. Bana bir haftadır, on gündür e, E Y T'de sistem açıldı, maaş sistemi, maaşınız yüzde on beş çıkıyor ve ben hepsine telkinde bulundum. Dedim ki maaşınızda Ocak'taki refah payını da alacaksınız, yüzde otuz zamınızı göreceksiniz dedim. Ve yaklaşık bir saat önce Sosyal Güvenlik açıklama yaptı. Dedi ki E Y T'liler merak etmesin, yüzde otuz maaş e, zamlarını alacaklar dedi. Emekli olduklarında görecekler dedi, refah katılım payıyla beraber. Bunun sebebi de çok netti. Aslında şu anda yüzde on beş görmenizin sebebi e, eğer Aralık ayında emekli olsaydık E Y T'li kardeşlerimiz olarak e, iki bin yirmi ikideki enflasyon farklarını da alacaktık. E, dolayısıyla o zaman maaşımız aşağı yukarı bin lira bin beş lira daha yukarı çıkmış olacaktı. Çünkü iki bin yirmi iki yılında emekli olursanız iki bin yirmi iki yılındaki zamlardan da etkileniyorsunuz. Ama iki bin yirmi üçte başka bir yılda geçtiğinizde sadece yüzde altmış dörtlük enflasyon farkından e, maaş farkınız yükseliyor. Dolayısıyla iki bin yirmi ikide emekli olamadığınız için böyle bir şey gördünüz ama sa-, e, Çalışma Bakanlığı da Sosyal Güvenlik'te yüzde otuz farklarınızı alacağınızı söyledi. E, Ersin Konar da söyledi zaten. Dedi ki kardeşim merak etmeyin, yüzde otuz farklarınız gelecek. Sistem düzeldiğinde yüklenecek dedik ve artık emekli olduğunuzda o farkları göreceksiniz. Ne dediysek o. Görüşürüz.